Liposuction operasyonu uygun olmayan hastalarda yapıldığı zaman son derece riskli bir operasyondur. Örneğin şekil bozukluğu olmayan ancak şişman bir hastaya liposuction uyguladığınız takdirde hem şişman hem şekil bozukluğu olan bir hasta elde etmiş olursunuz. Yine şekil bozukluğu olsa bile çok şişman hastalarda liposuction uygulanmaz. Çünkü bu sefer kontur deformiteleri artarak ortaya çıkar. Liposuction'dan sonra aşırı kilo alıp vermeler sonuçları bozabilir. Deride gevşemeler veya çökmeler yaratabilir. Ameliyatın kendisine ait deride dalgalanmalar, çökmeler olabilir. Bunlar bazen cerraha bazı, bağlı nedenlerdir. Bazen yanlış liposuction yapılmasına bağlıdır. Bazen de hiç bunlara bağlı değildir. Liposuction ameliyatının kendine ait komplikasyonlardır. Yağ alınması bazı hastalarda derinin çok kötü etkilenmesine neden olur. Yine liposuction aslında derinin yapısını bozan bir işlemdir. Daha önce söylediğim gibi. Ee, bu nedenle bazı hastalarda deri yapısında değişiklikler, renk değişiklikleri, fibrotik dokular, sertleşmeler görülebilir. Bunların hepsi e, ameliyat sonrası dönemde yavaş yavaş düzelebilecek şeylerdir. Hastanın çok telaşa kapılmaması gerekir. Bunlar genellikle kendinden düzelir. Bazı durumlarda ek yöntemler, masaj yöntemleri, e, çeşitli terapiler gerekebilir. E, yine liposuction'a bağlı olarak, aşırı yağ alınmasına bağlı olarak yeni kontur deformitelerinin oluşması söz konusudur. Özellikle kadınlarda bunu çok sık rastlıyoruz. Basenlerin aşırı alınmasına bağlı olarak erkeksi bir yapının oluşturulması gibi. Yine e, yönteme bağlı yanlışlık olarak bazı hastalarda sadece yağ alınması yapılmasıdır. Aslında yapılan işlem sadece yağın alınması değil, yağlarının yerinin değiştirilmesi, yani bazı yerlerden yağ alınıp bazı yağ, yerlere yağ verilmesi tarzındadır. Bunlar yapıldığı takdirde e, riskler, komplikasyonlar oldukça azalacaktır. Bunun dışında tabii ki her cerrahide görülen e, riskler bunlarda da görülür. E, komplikasyonlar bunlarda da görülür. Örneğin e, kanüllerin girdiği yerlerde küçük izlerin kalması, kanüllerin geçtiği yerlerde sert bantların olması, e, deride şişlik, deride morluk oluşumu. Tabii ki bunların hepsi geçicidir ancak ameliyatın riskleri arasındadır. Yine bazı hastalarda ameliyat sonrasında e, ağrı görülmesi son derece olağan bir durumdur. E, bazı hastalarda da derinin hissinde değişiklikler, daha az hissetme veya dokunmaya daha fazla hissetme gibi his değişiklikleri vardır. Bunlar da ameliyatın riskleri arasındadır ve bunların da hepsi kendiliğinden zaman içinde geçer.